Bodrum'da sinir krizi geçirip kendisini eve kapatan vatandaş uzun uğraşlar sonucu etkisiz hale getirilerek hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgiye göre Umurça Mahallesi'nde yaşamını sürdüren ve bir süre önce eşinden ayrıldığı öğrenilen S Y, akşamüstü saatlerinde evinde sinir krizi geçirdi. Velayeti kendisinde olmayan çocuğunu göremediği gerekçesiyle sinir krizi geçirdiği ifade edilen adam, eline bıçağı da alıp kendisini eve kilitledi. Komşularının ihbarı üzerine Bodrum İtfaiye Grup Amirliği, yüz on iki Acil Sağlık ve polis ekipleri olay yerine geldi. S Y, ekiplerin ikna çalışmalarına rağmen uzun süre kapıyı açmadı. Uzun uğraşlar sonucunda kapıyı hafif şekilde açan adam, polis ekiplerince etkisiz hale getirildi. Kendisini bıçakla kolundan hafif şekilde yaralayan adam hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.